Selamünaleyküm arkadaşlar. Küçük Prens'in 10. bölümü ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise bakalım bizleri Küçük Prens'in hangi maceraları bekliyor. 10. bölüm ile kaldığımız yerden devam edelim. Önceki bölümler için yukarıdaki kartlardan bakabilirsiniz. Serinin bu bölümüne gelebilmek için o bölümleri izleyin. Sonrasında bu video daha sağlıklı olacaktır. Peki bakalım başlayalım. لَقَدْ كَانَ الْاَمِيرُ الصَّغِيرُ مَوْجُودًا فِي مِنْطِقَةِ الْكُوَيْكِبَاتِ. لَقَدْ كَانَ الْاَمِيرُ الصَّغِيرُ, şüphesiz diyor küçük prens, el-emir es-sagir, küçük prens neymiş? Mevcuden bulunuyordu. Fi mintıkatil kuveykibat, işte asteroidlerin rakamlarını söylüyor. Burada 4-5 tane var. Oradaki bölgede bulunuyordu. 326 işte 27 28 29 bir de 330 olan bölgelerde, yani 326, 27, 28, 29 ve 30. bölgelerde bu defa bulunuyordu Küçük Prens. Şer'a izen bi ziyaretiha bahsen an meskenin ve amma yumkinu en yeteallemehu. Şer'a başladı diyor. İzen o halde, yani o vakit, bi ziyaretiha onlarla ne yapmaya? Ziyaret etmeye başladı. Bahsen an arayarak, neyi arayarak tabii ki? An meskenin ve amma yumkinu en yeteallemehu. Bir mekan arayarak, bir mekan arayarak, an meskenin bir mekan arayarak ve amma yumkinu en yeteallemehu ve herhangi öğrenebileceği bir şey arayarak, belki bir şey bulurum, bir şey öğrenirim düşüncesiyle demek ki onları hepsini ne yapmış? Ziyaret etmiş. El kuveykibul evvelu, birinci asteroid, kâne yeskunuhu melikun, orada bir tane kral bulunuyordu. Kral oturuyordu orada. Ve kâne hâzel meliku, bu kral yeclisu ala arşin basitin, basit bir tahtın üzerine oturuyordu bu kral. Lakinnehu, fakat o taht mehibun, heybetliydi. Basit ve heybetliydi. Yine her zamanki gibi belli başlı bilinmeyen kelimeler, en azından biraz daha nispeten zor kelimeleri sarı renklerle yaptık ve belli başlı hareke kısımlarına da böyle mavi renkle harekelendirme yapmaya çalıştık. Ve sözcük öbekleri de turuncu renkle biraz daha ayırmaya çalışıyoruz. Ve yelbesul ercuvan vel kakum. Ve yelbesu, ve o kral giyiyordu. El ercuvan, ercuvan mor renk, biraz daha farklı bir renk bir şey giyiyordu üzerinde.
Böyle erguvan rengi de deniliyor hatta. Vel kakum ise kakum Google'a da baktığınız vakit zaten o da bir hayvandır. Onun da resmini hemen şu üst kısma koyarız. Onun üzerinden onun hani derisini giyiyordu anlamında. وَلَمَّا رَأَى الْمَلِكُ الْاَمِيرَ السَّغِيرَ Kral küçük prensi gördüğü vakit hetefe çağırdı orada. Hemen bir sesiyle böyle çağırdı. Ha huve ahadu ra'ayaye. Ha huve işte o ahadu ra'aya. Ra'iyyetun, ra'iyyetun normalde ne demektir? Halk demektir. Ra'aya onun çoğuludur. Buradaki ye ise yani bana ait. Benim halkımdan biri o işte diye onu çağırıyor. Ha benim işte halkımdan biri diye böyle ona sesleniyor burada. Sonrasında fetesâelel emiru sagir. Küçük prens sordu. Böyle kendi kendine, kendi kendine sormaya çalıştı. Ne dedi? Keyfe te'arrefe aleyye. Beni nasıl tanıdı? Ve huve lem yesbik lehu en ra'ani kat. Lem yesbik lehu yani önceden hiç olmamış anlamında. En ra'ani beni hiç görmemiş. Kat hiçbir şekilde yani asla. Beni hiç görmediği halde diyor beni nasıl tanıdı diye küçük prens kendi kendine soruyor. Lem yekun ya'lemu bilmiyordu ennel aleme şüphesiz ki hani çevrenin dünyanın bin nisbeti lil muluk krallara göre muhtezelun lil gaye son derece böyle basit az bir şey olduğunu bilmiyordu. Fehum ya'tebirune kullen nasi ra'ayahum. Krallar fehum krallardan bahsediyor tabii ki el muluk yani krallar ne yapıyorlar? Ya'tebirune kullen nasi bütün insanları sayıyorlar. Ya'tebere ya'tebiru bir şeyden saymak. Ra'ayahum, ra'aya az önce söyledik. Halk demektir. Hum kendi halklarından sayıyorlar bütün insanları. Krallar demek ki bu şekilde düşünüyormuş. Sonra bakalım kral ne diyor? İkterib hatta erake ceyiden. İkterib yaklaş. Hatta erake ceyiden seni hani daha iyi görebileyim diye yaklaş bakalım. Kâlel melikul serrahu ahiren en yeş'ure bi nefsihi meliken ala ahadihim. Kâlel melikul lezî o kral söyledi bu cümleyi, şu önceki cümleyi söyledi. Ne söylemiş? Tabii ki az önce söyledik. Hangi kral peki? Ellezî serrahu onu sevindiren, ehiren sonunda en yeş'ure hissetmesini sağlayan bir nefsihi kendisinin meliken ala ahadihim kendisinin sonunda bir kişiye kral olarak kendisini hissetmesini sağlayan o durumdan dolayı kral demek ki sevindi. Câlel emirü sagir bi ayneyhi. Câle böyle bir aradı Emir-i Sagir, küçük prens böyle bir göz gezdirdi yani. Bir ayneyhi gözleriyle böyle bir aradı. Bahsen an bir yer arayarak mekanin yeclisu fihi oturacağı bir yer arayarak böyle gözlerini gezdirdi.
Lakinne mi'tefel meliki, fakat kralın paltosu, o uzun kürklü paltosu, minel kakum, işte o kakum hayvanından yapılmış paltosu, kâne yahtellül kuveykib bil kamil. Kâneydi yahtellu kapsıyordu. El kuveykib asteroidi kapsıyordu bil kamili tümüyle. Yani hani küçük prens bir yer bulamadı. O kadar ki adamın paltosu geniş ve her yeri kaplıyormuş. Zalle izen vakifen. O halde ne yaptı? Zalle kaldı. İzen o halde vakifen ayakta kaldı. Yani yer bulamayınca ayakta kaldı. Ve bima ennehu kâne mut'aben. Yani her ne kadar diyor bununla beraber, bima ennehu yani şu durumla beraber, kâne mut'aben yorgun olduğu halde, yani yorgun olmasıyla beraber yine de ayakta kaldı. Tesâebe esnedi. O an böyle bir esneme tuttu onu. Kâle lehul melik, kral ona dedi ki min gayri lâiqi tesâubu bi mahdaril melik emna'uke min hâzâ. Min gayri lâiqi yani hoş değildir, layık değildir, güzel değildir. Et-tesâubu esnemek, bi mahdaril melik kralın huzurunda esnemek hoş değildir. Emna'uke min hâzâ, seni bundan alıkoyuyorum, men ediyorum, sana izin vermiyorum. Ecabel emiru sagir murtebiken, küçük prens cevap verdi. Tabi murtebiken nedir? Şaşkın bir şekilde. Şaşırmış bir şey. Şaşırmış bir şekilde cevap verdi. Şaşkın bir şekilde şöyle dedi. Tabi murtebiken burada Emir-i Sagir'in halidir İrab olarak. Onu da unutmayalım. Peki şaşırarak ne dedi bakalım? La estati'u men'a nefsi minet tesaub. La estati'u yapamıyorum diyor. Men'a nefsi kendimi alıkoyamıyorum. Minet tesaubi esnemekten kendimi alıkoyamıyorum. Lakad kumtu şüphesiz ki ben yaptım. Kame bir yapmak demektir. Bir şeyi oluşturmak, yapmaya çalışmak. Bir seferin tavilin uzun bir yolculuk yaptım. Ve lem enem ve uyumadım diyor. Kâlel melik, kral dedi ki izen o halde amuruke bit tesaub, o halde ben sana ne emrediyorum? Sana esnemeni emrediyorum. Lem ere şahsen yetesâebu munzu senevatin hatta sâre tesâubu bin nisbeti li minel umuri tarife. Diyor ki lem ere ben görmedim şahsen bir kişi yetesâebu esneyen birini görmedim. Munzu senevatin yıllar boyudur görmedim. Hatta sâre tesâubu ta ki hani esneme oldu. Ne oldu? Bir nispetli bana göre minel umuri tarife böyle heyecan verici, meraklandırıcı işlerden oldu böyle bir hani esneme durumu bile bana böyle şaşırtıcı oldu diyor. Heyya hadi tesaeb merreten uhra. Bir kez daha diyor esne. Tesaeb emir hali, esne, bir kez daha esne. İnnehu emrun. Bu emirdir diyor. Hadi esne bir kez daha.
Küçük prens ne diyor tabii ki? Hada yurhibuni, bu beni korkutuyor diyor. Lem a'ud estati, artık yapamıyorum. Lem a'ud artık demek. Yani artık ne yapamıyorum? Estati'u, esneyemiyorum yani. Kâlel emiru sagir, küçük prens dedi. Ve kadim tuqi'a levnuhu, ve rengi böyle umtuqi'a rengi sararmak, beti benzin atmak demek. Yani rengi böyle sararmış bir şekilde, beti benzin atmış bir şekilde söyledi. Reddel melik, kral hemen devam ediyor. Reddel melik, kral bu defa ne yaptı? Ona tekrar söyledi, cevap verdi. İzen ene, o halde ben, ene amuruke, sana emrediyorum. En tetesâebe tareten ve tareten uhra. Tareten ve tareten uhra ara ara demektir. Bu iki tane sözcük öbeği ara ara demektir. Yani ara ara esnemeni öneriyorum sana, emrediyorum sana. Ara ara esnemeni emrediyorum. Gamgamel emiru sagir ve beda aleyhi dik. Gamgame böyle homurdandı. El emiru sagir, küçük prens homurdandı. Ve beda aleyhi dik, ve onda hani böyle bir daralma hissi gözüküyordu. Böyle daralmıştı biraz artık. Ve lem yekunil meliku, kral değildi. Yesmehu bil isyani, böyle kendisine baş kaldırılmasına müsamaha gösterecek, hoşgörülü davranacak birisi değildi. Fakat kâne harisen ala. Harisen ala ne yapmaktır? Bir şeye böyle karşı çok aşırı bir şekilde istemek yani. Neye istekliydi? En tuhtereme sultatuhu, onun saltanatının hürmet gösterilmesine çok istekliydi. Yani saltanatının böyle kesinlikle sorgulanmamasına ve ne dediyse yapılmasına gayet istekliydi. O şekilde çok çabası vardı. Kâne hukmuhu mutlakan, onun hükmü, onun söylediği şeyler mutlak bir vaziyette geçerliydi. Lakin fakat bima ennehu kâne tayyiben, yani iyi olmasına karşın kâne yasduru evamire ma'kule, ne yapıyordu? Evamire emirin çoğuludur. Yani emirler yağdırıyordu, emirler söylüyordu. Makule, makul derecede emirler çıkarıyordu. Kâne min adetihi en yekul, onun adeti şuydu. Şunu söylüyordu kendi kendine sürekli. Onun adetinde şu söz vardı. İzâ mâ emertu generalen bi en yetehavvele. İzâ mâ emertu emrettiğim vakit diyor. Generalen bir generale emrettiğim vakit bi en yetehavvele ile tairin bahri. Tairin bahri yani martı demektir. Bir martıya dönüşmesini emrettiğim vakit felem yuti'ni, bana itaat etmedi değil mi? Etmez yani. Len yekunel hata'u, hata olmaz, hata'u onun hatası olmaz. Bel hata'i, aksine benim hatam olur. Ben bir generale eğer şey yaparsam, eğer ona dersem ki işte martıya dönüş ve o dönüşemezse o zaman o onun hatası olmaz, benim hatam olur. Yani ben ona yanlış bir emir vermişim demek. Ondan dolayı onun hatası olmaz. Tabii ki benim hatam olur bu diye kendi kendine söylüyormuş sürekli. Yani onun bu felsefesi buymuş. Kralın temsili fotoğrafı da bu.
Se'elel emiru sagir bi hacelin. Böyle utanarak küçük prens şöyle dedi. Helli en eclis, oturabilir miyim diyor. Sonra kral diyor ki amuruke bil culus, sana oturmanı emrediyorum. Ecabehul melik, kral ona cevap verdi. Ve huve yeshabu zeyle mi'tefihil mesnu'i min fervil kakum. Ve huve yeshabu, tabi burada vav biliyorsunuz hal edatıdır. Ne yapıyor? Ve huve yeshabu, o çekerken zeyle kuyruğunu, yani o alt tarafını, mi'tefihi kendi paltosunun alt tarafını, el mesnu'i min yapılmış olan, fervi kürk demek, kakum az önce söylediğimiz hayvan zaten. Kakum hayvanından ne yapmış? Üretilmiş olan, onun kürkünden üretilmiş olan o paltosunun kuyruğunu çekerken ona cevap veriyor. Diyor sana emrediyorum ki hani sana oturmanı emrediyorum diyor. Zehilel emirus sagir min sigaril kevkeb. Bu yıldızın küçüklüğünden böyle küçük prens şaşırdı, böyle bir hani böyle kafası karıştı, şaşırdı. Feala men asa hadal meliku yesud. Feala men diyor kimin üzerine asa acaba hadal meliku bu kral yesudu hükümdarlık sürüyor. Kimi yönetiyor diyor bu kral. Sade yesudu hükümdarlık sürmek, onu yönetmek anlamındadır. Asa ise orada zaten biliyoruz belki bir ihtimal demek. Kâle lehul emiru sagir, küçük prens olan dedi ki seyyidi efendim ismahu li en es'elekum. Bana hani izin verin size sorayım hani bir şey. Kral diyor ki amuruke en tes'eleni, sana emrediyorum bana hani sor. Sâre'al meliku ilel kavl. Hemen kral ne yaptı? Söze doğru acele etti. Yani hızlıca hemen söyledi. Dedi ki bana sana emrediyorum sor. Men tahkumun, kral ona soruyor. Küçük prens ona soruyor. Men tahkumun, kime hükmediyorsunuz diyor. Kral kulle şey, her şeye. Raddel meliku bi besatetin mutenahiye. Mütenahi demek son derece demek. Son derece basit bir şekilde kral her şeye dedi. Her şeye hükmediyorum. Küçük prens tabi orada soruyor. Kulle şey, her şeye mi? Ve bişaretin min yedihi evme'el meliku ila kevkebihi ve ilel kevakibil uhra ve nucum. Ve bişaretin min yedihi, elinde olan bir işaretle diyor. Evme'el meliku, kral gösterdi, işaret etti ila kevkebihi kendi yıldızına ve ilel kevakibil uhra ve nucum ve kendi başka gezegenlere de ve yıldızlara da ne yaptı? İşaret etti yani bunların hepsini anlamında. Ala kulli hada, bunların hepsinin hani üzerine mi hükmediyorsunuz? Kâlel emiru sagir, küçük prens söyledi böyle. Kral da tabi hemen ne diyor? Ala kulli hada raddel melik. Bunların hepsine dedi kral. لِأَنَّهُ لَمْ يَكُنْ صَاحِبَ حُكْمٍ مُطْلَقٍ فَحَسْبٍ. Sadece diyor mutlak bir derecede hükmün sahibi değildi diyor kral. Belkâne meliken kevniyen eyden. Aynı şekilde kevni demek evrensel demektir. Evrensel bir kraldı aynı zamanda.
Sonra Küçük Prens soruyor tabi. Ve hel te'temirun nucumu bi emrik diyor. Yıldızlar senin emrini tutunuyorlar mı senin emrine yani? İtemere yetemiru emri almak anlamında. Yani senin emrini alıyorlar mı? Kâlel meliku bittaba. Kral dedi ki tabii ki. Hiye tuti'uni fevren, hemen hemen hızlı bir şekilde, fevren acilen yani hemen bana itaat ederler. Fe ene la esmahu bi ademil indibat. Ben karşı koymaya yani sözlerimin yapılmamasına asla müsamaha göstermem. Edheşet hadihi sultatul emire sagire. Edheşet dehşete koydu. Hadihi sultatu bu saltanat el emire sagire küçük prensi böyle çok şaşırttı, dehşete koydu. Lev hasele huve ala misliha. Küçük prens eğer bunun aynısına benzerine ulaşsaydı letemekkene min müşahedeti leyse 44 gruben fahasb. Letemekkene min, temekkene min yapardı. Müşahedeti yani izleyebilirdi. Sadece hani 44 tane yıldızın batışını tek değil. Aksine bel 72 ev hatta miye ve ev miyetey grubin fi yevmin vahid. Tek bir günde 72 tane, hatta 72 demiş, 72 tane veya 100 tane veya 200 tane batış izleyebilirdi bir günde. Min duni hacetin ila tahriki kursiyihi, kendi kürsüsünü, kendi sandalyesini hareket ettirmeksizin tek bir anda izleyebilirdi. Çünkü eğer böyle bir tabi saltanat onun elinde olsaydı. Ve bima ennehu kana yeş'uru bil huzni min zikra kevkebihi sagiril mehcur fakat tecerra ala iltimasi talabin minel melik. Ve bima ennehu şununla beraber kana yeş'uru bil huzni hüzün hissetmesiyle beraber min zikra kevkebih, min zikra anılarından tabii ki, kevkebih sagiril mehcur böyle yalnız olan terk edilmiş küçük yıldızının anılarını hissetmesinden dolayı, o hüznünden dolayı fakat tecerre'e cüret etti. Tecerre'e ala bir şeye cüret etmek. İltiması yani sorup soruşturma, talebi minel melik kraldan bir talep sorup soruşturmaya cüret etti. Ne dedi peki? Eveddu müşahedete gurubi şems, güneşin batışını izlemek istiyorum. Eveddu istiyorum demektir. Hella tefeddelte aleyye ve emerte şemse bil gurub. Hella tefeddelte aleyye bana hani lütfetmez misin? Ve emerte şemse bil gurub ve böyle lütfedip de güneşin batışını emretsen hani olmaz mı anlamında böyle bir soru soruyor krala. Kral diyor ki lev enni talabtu min general en yatire min zehretin li uhra ala şakiletil feraş. Lev enni diyor şayet ben talabtu min general, generalden talep etseydim en yatire min zehretin li uhra bir çiçekten başkasına uçmasını, ala şakiletil feraş kelebek gibi uçmasını emretseydim. Ev en yektube mesrahiye trajediye, Ev en yektube ya da yazması, mesrahiye bir tiyatro yazmasını, trajediye bir trajedik bir tiyatro yazmasını emretseydim. Ev en yetehavvele ile tairin bahri veya martıya dönüşmesini emretseydim. Felem yemtesil li emri ve emrimi uygulamasaydı. Femen minnel muhti. Hangimiz hatalıydık? Ben mi? Ene tabi diyor. Em huve. Ben mi yoksa o mu hatalıyız diyor. Hemen cevap veriyor. Setekunu entel muhti. Sen hatalı olursun. Kalel emiru sagir bi hazmin. Böyle ciddi bir şekilde, kararlı bir şekilde küçük prens dedi. Sen hatalı olursun diye hemen cevap verdi. Fe erdefel melik, kral ve kral ekledi. Erdefe eklemek demektir. Biddabt tabii ki hemen. Yenbagi en natlube mineşşahsi, şahıstan istememiz lazım. Ne lazım? Ma huve bi mustataihi, yapabileceği şeyleri istememiz lazım. Yani bir kişiden yapabileceği bir şeyler istememiz lazım. Fessultetu takumu evvelen alel akıl. Fessultetu saltanat diyor, takumu hani dayanır, evvelen alel akıl, ilk olarak akla dayanır. Akılla inşa edilir yani. Lev talebte min şa'ibike, eğer kendi halkından istersen, en yertemi fil bahr, denize dalmalarını, irtema yertemi böyle dalmak bir yanda, dalmalarını istersen, seyethuru aleyke, sana isyan çıkarırlar. Senin emrini uygulamazlar. Min hakki, benim hakkımdır diyor, en utalibe istemem, bi taati, itaat edilmeyi. Madamet evamiri makule, emirlerimin makul olduğu sürece benim itaat edilmemi istemem hakkımdır tabii ki. Tabi devam ediyor, soruyor küçük prens. Ve mâzâ an gurubi. Benim o batıştan ne haber? Hani oraya konuyu getiremedin diyor bir türlü. Zekerehul emiru sagir. Küçük prens ona hatırlattı. Ellezî lâ yensa ebeden sualen tarahahu. Sorduğu hiçbir soruyu unutmayan küçük prens hemen ona hatırlattı. Tabi kral cevap veriyor. Ne diyor? Setahsulu ala gurubike. O batışına ulaşacaksın, elde edeceksin yani. Güneşin batışını izlemeye ulaşacaksın. Seuhakkikuhu leke, sana onu gerçekleştireceğim. Velakin sentazir, fakat bekleyeceğim diyor. Hasbe marifeti, bilgim kadar, bi ilmil hukmi, hükümdarlığın ilmini bildiğim kadarıyla benim beklemem lazım diyor. İlâ en tekune şurutu muatiyeten. İlâ en tekune, ta ki olana kadar, eşşurutu şartlar, muatiyeten elverişli olana kadar. Tabi küçük prens soruyor. Ve meta setekunu kezalik? Ne zaman öyle olur? İstefserel emiru sagir. Küçük prens sorguladı. Söyle dedi ki ne zaman olur? Raddel meliku. Kral cevap verdi. Ve huve yeteemmelu, düşünüyordu. Ruzname dahme. Büyük bir tane ruzname demek takvim demek. Büyük bir takvime bakarak böyle düşünerek dedi ki seyekunu zalike havaley havaley diye böyle hani orada duraksama yapıyor. Seyekunu zalike bu olacak, havaley yaklaşık olarak yani. Havale işte seyekunu hadal mesa, bu gece olacak yani bu akşam olacak. Havale es-sabi'a ve erba'ine dakika, işte 7'yi 40 geçe anlamında, yani 8'e 20 kala o civarlarda işte o zaman olacak.
Setera kem enne evamiri muta'a. Setera göreceksin diyor. Kem enne evamiri emirlerimin muta'a ne kadar, kem orada ne kadar diyor. Emirlerimin ne kadar itaat edilen bir şekilde olduğunu göreceksin. Tethâebel emîrü sagir, küçük prens esnedi ve tehassere ve üzüldü. Ala gurubihil mefkud, kaybettiği o batışı üzerine üzüldü. Sümme bede'e şey'un minel melel yeteserrebu ileyhi. Sonra şey'un minel melel yani birazcık böyle bıkkınlık ne yaptı? Yeteserrebu ileyhi, ona doğru gitti. Teserrebe teserrebu sızmak demektir normalde. Yani biraz bıkkınlığı gözüktü artık. Fekâle lil melik ve krala şöyle dedi. Leyse ledeyye ma ef'alehu huna senserif. Leyse ledeyye ma ef'alehu huna, benim burada yapabileceğim bir şey yok diyor. Senserif döneceğim diyor. Kral tabi hemen devam ediyor. La tenserif dönme. Ecabel melikullezî kâne fî gâyeti surûri bil uhthûri alâ ahadir ra'aya. Ecabel melikullezî, o kral cevap verdi. Hangi kral tabi? Kâne fî gâyeti surûri, son derece mutlu olan, bil uhthûri ala elde ettiği, ahadir ra'aya herhangi bir yani kendi halkından birini elde ettiği, onu gördüğü, bulduğundan dolayı son derece mutlu olan kral cevap verdi tabi dönme diye. La tensarif dönme, se uayyinuke veziren, seni vezir tayin edeceğim. Yani vezir yapacağım. Bir eyyi vizare diyor, hangi yani vezir demek bakanlık demek, normal bakan demektir normalde vezir. Bir eyyi vizare yani hangi bakanlık diyor. Vezir el-adl diyor orada tabii ki. Yani Adalet Bakanı yapacağım seni. Lakin leyse themmete men nuhakim diyor. Fakat ya diyor orada hiç hüküm süreceğimiz kimse yok. Yani hüküm vereceğimiz kimse yok diyor. Ben ve seni sadece kime hükmedelim? Lesna nedri. Kral diyor bilmiyoruz. Kâlel melik, kral dedi tabii biz bilmiyoruz hani. Lem etef ba'du bi memleketi. Diyor henüz memleketimi tafe yetufu tavaf etmek yani gezmek anlamında henüz memleketimi gezmedim diyor. Ene ta'inu fissin, bak bu da bir tabir, ta'inu fissin ben yaşlıyım demek. Ve leyse themmete mekanun li arabe ve orada herhangi bir yani araba için bir yer yok, bir mekan yok. Vel meşyu yut'ibuni ve yürümek de beni yoruyor. Kâlel emîrü sagir, küçük prens dedi ve huve yenseni, o böyle hani kendi bükmüştü bir şeylere bakıyordu. Liyatille uzanmak için merreten uhra bir kez daha alel canibil ahar başka tarafa minel kevkebi yıldızdan başka tarafa uzanmak için böyle gezerken dedi. Lakad nazartu şüphesiz ki ben baktım diyor. La ahade hunak orada hiç kimse yok diye bakınmış küçük prens. Evet, kral devam ediyor, diyor ki hakim nefseke izen kendine hükmet o zaman diyor. Ecabehül melik, kral ona cevap verdi bu şekilde. Hâzâ es'ab bu daha zordur diyor. Muhakemetün nefsi kişinin kendisini sorgulaması es'abu min muhakemetil ahirin başkalarını sorgulamasından daha zordur. Lev necahte fi muhakemeti nefsik kendini eğer sorgulamada başarılı olursan fesetekunu hakimen hakikiyen gerçekten bir düzgün bir ne olursun? Hakem olursun. Yani düzgün bir Hükmedici kişi olursun. Kâlel emirus sagir, küçük prens söyledi. Dedi ki estati'u muhakemete nefsi fi eyyi mekan. Herhangi bir yerde kendimi sorgulayabiliyorum. Felestu fi hacetin lil ikameti huna. Burada durmaya ihtiyacım yok ki. Yani ben her yerde durabiliyorum. Sonra orada kral hı hı diye reddedel melik, kral böyle cevap verdi. Ezunnu enne fi mekanin ma min kevkebi. Benim yıldızımdan bir mekanda, yani bilinmeyen bir yer. Min mekanin ma demek yani bilinmeyen bir mekanda. Yucedu bulunuyor. Cürezun, cürez sıçan demek, yani fare demek. Bir fare bulunur. Acuz, yaşlı bir tane var. Esma'hu leylen, gece onu dinliyorum. Bimkanike, hani sana mümkündür en tuhakime hadel cürezel acuze, bu yaşlı olan fareye sen hükmedebilirsin, ona hüküm verebilirsin diyor. Setahkumu aleyhi bil i'dami, ona idam hükmü verirsin. Beynel feyneti vel uhra. Bu da bir tabirdir. Beynel feyneti vel uhra yani ara ara demektir. Ara ara ona idam hükmü verebilirsin diyor. Ve bihâzâ, ve böylelikle setetevakkafu hayatuhu ala adaletik. Onun hayatı senin adaletine bağlı kalacak. Lakinneke, fakat sen seta'fu anhu, onu ondan hani afa anhu, ondan vazgeçmek, yani o hükmü ertelemek, onu affetmek demek. Fi kulli meretin, her seferinde onu affedersin. Hatta tuhafize aleyhi, ta ki onu koruyabilesin. Yani onu hani öldürmek ki kimse yok başka diyor. La yüced gayruhu, başka kimse yok. Yani sürekli onu affet ki yaşayabilsin. Raddel emiru sagir ene la yerukunil hukmu bil i'dam. Kral, küçük prens şöyle ona karşılık veriyor. Diyor ki la yerukunil hukmu bil idam, hüküm vermek yani idam hükmü vermek bana yakışmaz, sevmiyorum, hoşnut değilim. La yerukuni bana hoş gelmez demek yani. Ve yazunnu enneni senserifu, ve bence ben döneceğim yani kalmam burada. Kral diyor ki la tensarif kâlel melik. Kral dedi ki la tensarif, dönme. Lakin fakat lemma faragal emiru sagiru min isti'dadatihi, küçük prens hazırlıklarını bitirince şakka aleyhi, ona zor geldi diyor. En yurikal melikel acuz, bu yaşlı olan kralı üzmek, onu zorlamak ona zor geldi küçük prense ve şöyle dedi. İza şi'te, eğer dilersen celaleteke, senin o yüceliğinin en tuta'a fevren, hemen hızlı bir şekilde itaat edilmesini istiyorsan aleyke en tuti'ani evamire ma'kule. Diyor ki aleyke sana gerekir yani en tuti'ani bana en tu'tiyeni bana vermen evamire ma'kule, makul emirler vermen gerekir. Biimkanike en te'mureni meselen, sana hani mümkündür en te'mureni meselen bana örneğin emir vermen. Ne emri? Bir rahili fi guduni dakika, bir dakika içerisinde hemen gitmeyi bana emretmen mümkündür diyor. Yebdu enne şurute münasibe diyor, görünüyor ki hani şartlar da uygun gayet, bana hemen ne yapman lazım, söylemen lazım diyor.
Gitmeyi söylemen gerekiyor. Tereddedel emirus sagir, küçük prens tereddüt etti. Fil bidayeti emame sumtil melik, kralın sessizliği önünde başlangıçta böyle bir tereddüt etti. Thümme tenehhede ve entalaka. Sonra böyle bir iç çekti, tenehhede ve entalaka ve gitti. Seettehizuke sefiren. Orada kral hemen diyor ki seettehizuke sefiren, seni elçi yapacağım diyor. Hedefel melik, kral çağırdı orada ve kad beda ve başladı görünüyordu yani kema lev ennehu sahibu sultatin kebire, büyük bir sanki büyük bir saltanatın sahibi gibi gözüküyordu oradan. Dedi ki seni elçi yapacağım diye çağırdı onu. Tabii küçük prens burada son noktayı koyuyor. Ne diyor? Ma agraber raşidin, bu büyükler ne kadar garip diyor. Kâlel emiru sagir, küçük prens böyle söyledi. Fi nefsi, kendi içinde, tilete sefer, yol boyunca büyüklerin ne kadar garip olduğunu kendi kendine söyledi. Çünkü bir tane kabul etmedi. Hala gittikten sonra bile ona işte seni elçi yapacağım, bilmem neler yapacağım diye söylüyor. Evet, 10. bölümün de bu şekilde sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz emeklere saygı açısından beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Kanalı da arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bize iyilik yapmış olursunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.